Merhabalar, bu devirde artık anahtar taşımanın vakti geldi de geçiyor bile ve sizi anahtardan kurtaracak en iyi, en ekonomik ve en güvenli ürün olan Marelli PASS şifreli barelin nasıl monte edileceği, nasıl programlanacağı ve aldıktan sonra adım adım yapmanız gerekenleri bu videoda inceleyeceğim. Hani daha önceden ürünü tanıtmıştım, o yüzden ürünün nasıl çalıştığıyla ilgili zaten çok bilgi vermeye gerek yok. Fakat kısaca yine anlatayım. Normalde boşa döner ürün. Ondan sonra sadece şifreyi girdikten sonra doluya döner ve kapınızı açabilirsiniz. Böylece anahtar kullanmaktan sizi tamamen kurtarır. Cep telefonuyla ve şifreyle kapınızdan içeri girebilirsiniz. Hatta uzaktan şifre oluşturma özelliği de var. O da inanılmaz. Amerika'da bile olsanız evinizden içeri girmesini istediğiniz kişi bir kereliğine girer ve sonra o şifre kendini iptal eder. Yani gerçekten inanılmaz bir ürün. <laughs> Özellikle dışarıda bir gece yemek yiyeceğiniz paraya olması çok daha iyi. E, aldıktan sonra neler yapmanız gerekiyor? Adım adım onları anlatayım ben. Önce ürünün montajından kısaca bahsedeyim. Şöyle ki ürün pilli olduğu için ve elektrik çekilmeyeceği için montajı daha kolayı yok yani şu anda. Sadece barel değiştirmeniz gerekiyor. O yüzden çok basit bir şekilde içinden alyenleri falan da çıkıyor. Sadece tek yapmanız gereken arka taraftaki tokmağı çıkarmak. Ondan sonra da bareli soktuktan sonra yeniden bunu bağladığınızda montajı bitiyor. Kapınıza monte etmeden programlamayı yaparsanız ama daha rahat edersiniz. Ürün ilk geldiğinde yapmanız gereken ilk iş tabii ki önce ana kullanıcı şifresini değiştirmeniz gerekiyor. İlk geldiğinde ana kullanıcı şifresi bir iki üç dört beş altıdır. Ondan sonra basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi modify yazıyor. Başka bir tane rakam yazalım. Tekrar kilide basıyorsunuz. Sonra bir daha aynı rakamı giriyorsunuz. Ve succeed diyor. Yani şu anda ana kullanıcı şifresini değiştirmiş olduk. Bundan sonra bütün işlemleri ana kullanıcı şifresiyle beraber yapacağız. Gereken şey e, uygulamasını indirip telefona ürünü tanıtmaktır. Onun için büyük harflerle A I Smart Lock yazıyorsunuz ve aratıyorsunuz. Ondan sonra ben de zaten yüklü fakat siz <laughs> indiriyorsunuz tabii ki. Kayıt olabilmek için cep telefonu numaranızı giriyorsunuz. Bu arada bütün işlemleri yaparken Bluetooth ve G P S'inizin de açık olması gerekiyor. Ondan sonra şifrenizle ve cep telefonunuzla beraber ürüne giriş yapabiliyorsunuz. Peki nasıl kilit ekleyeceksiniz? O da kolay. Şurada gördüğünüz gibi sağ üst tarafta artı işareti var. Artıya basıyoruz. Kilit ekle var. Kilit ekleyi seçiyoruz. Hani Q R kodu okutuyorsunuz. Bir saniye. Evet, ürünü buldu gördüğünüz gibi. Sonra barelin üstünde de yazıyor, kutusunda da yazıyor. I D numarasını girmeniz gerekiyor. Bizimki yirmi üç sıfır iki yirmi sekiz on beşmiş.
Kilidi diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ürünü ekledi. Nasıl açılacağı için biz normal kameraya dönelim şimdi. Ürüne şifre nasıl ekleyeceksiniz peki? Onu da göstereyim. O da çok basit. Önce uyandırıyorsunuz herhangi bir tuşla. Sonra kilide basıyorsunuz. Sonra ana kullanıcı şifresine giriyorsunuz. Demin değiştirmiştik biliyorsunuz. Basıyoruz. Sonra bire basıyoruz. Add password çıkıyor. Yeniden kilide basıyoruz. Ve herhangi bir şifre girelim şu anda. Evet. Confirm. Bir kere daha giriyoruz aynı şifreyi. Evet, yeni kullanıcı şifresi şu anda eklendi. Bakalım olmuş mu? Üründe önce yine uyandırıyoruz her zamanki gibi şeyi, kilidi ve yeni eklediğimiz şifreyi deneyelim bakalım olmuş mu? Kilide bastık ve gördüğünüz gibi kilitlemeye başladı. Yeni şifreyi eklemiş olduk. Ve yeni şifre eklemenin bir kolay yolu daha var. O da cep telefonuyla eklemek. Onu da göstereyim ben size şimdi. Demin eklemiştik zaten. Yenile yapınca kilit gözüküyor. Ondan sonra buraya girdik. Bu arada telefonda da açabiliyorsunuz tabii ki kilidi. Onu sonra gösteririm. Şifre ekle kısmına girdik. Bu tabii ki kapının yanında olmanız lazım bu şifreyi eklemek için. Uzaktan şifre vermeyi ben size yine ayrıca gösteririm. Açıklamaya ev sürekli şifre diyebiliriz mesela. Sürekli şifre diyelim. Şimdi ne yapmıştık? Herhangi üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz yapalım. Burada e, süreyi de seçebiliyorsunuz. bir yıl, üç yıl, beş yıl geçerli olsun diye. Hani beş yıl seçelim mesela burada. Ondan sonra OK'ye bastık. Tabii bu işlemler sırasında Bluetooth'unuz ve G P S'iniz açık olmalı. Evet, bağlantı yaptı ve başarıyla ekledi. Şimdi görelim bakalım olmuş mu? Evet, fakat yapmanız gereken bir şey daha var. Ürün tabii ilk defa geldiği için ürünün saatini ve tarihini güncelleyebilmeniz için ürünü bir kere cep telefonundan açmanız gerekiyor. Şu anda bağlantı yaptık. Evet, bağlantı başarılı ve açıldı. Bir kere açtıktan sonra ürün saati güncellendiği için gördüğünüz gibi bu arada kapınızı da açabiliyorsunuz. Ve bu sayede bağlantıyı da tamamladığı için yarın öbür gün siz kapınız kaçta açılmış, telefonla yeniden bağlandığınızda o bilgileri de ürünün içine alabiliyorsunuz ve saat kaçtaki, nasıl, hangi şifreyle girilmiş, cep telefonuyla mı girilmiş onu da görebiliyorsunuz. O da çok iyi bir özellik. Bu arada de, demin bakalım bakalım eklemiştik cep telefonu üzerinden şifre. O açıyor mu? Uyandırdık. Evet, gördüğünüz gibi cep telefonuyla eklediğimiz şifre de açmış oldu. Evet, yani programlama ile ilgili gerçekten çok basit. Uyandırıyorsunuz, kilit tuşuna basıyorsunuz, ana kullanıcı şifresini giriyorsunuz ve ondan sonra yapmak istediğiniz işlemi buradan seçebiliyorsunuz. Zaten kullanım kılavuzu da çıkıyor. Hani o yüzden hepsini tek tek detaylı olarak vermiyorum. En önemli kısımlarını ve yapmanız gerekenleri ben anlatıyorum. Bir de cep telefonu üzerinden uzaktan hiçbir bağlantı olmadan nasıl şifre oluşturabiliyorsunuz? Hani böyle Airbnb gibi kullanmak isteyenler veya dediğim gibi uzakta yaşayıp yazlığına temizlik için Bir kerelik şifre vermek isteyenler, geniş bir kullanım alanı var onun da. Onu da gösterelim ki onu da öğrenmiş olun. Evet, nasıl uzaktan şifre oluşturabileceksiniz? Bunun için dediğim gibi başka ülkede de olsanız verebiliyorsunuz. Burada orta sıradaki geçici şifreye basıyoruz. Ondan sonra sağ üstte yine artı tuşuna basıyoruz ve şifremizi ekleyebiliyoruz buradan. Örneğin seçtik. Başlangıç saatini seçtik. on beş on beşmiş yirmi yedi Nisan'da. Ondan sonra yine yirmi yedi Nisan'da on beş otuz olarak seçtik. Yani yirmi yedi Nisan'da on beş on beş ile on beş otuz arasında bu şifreyle karşıdaki kişiye verdiğiniz zaman o kişi girebilir. Fakat on beş otuz beşte giremez. Yetkilendirme notunda istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Hizmetli yazabilirsiniz. Temizlik yazabilirsiniz. Ne isterseniz işte. Ondan sonra hemen baktık. Evet, gördüğünüz gibi elde edildiye bastığınız zaman bu şifre artık telefonunuzda karşıdaki kişiye verdiğiniz zaman kapınızı bu şifreyle açabilecek.
Evet, gördüğünüz gibi ürünün montajı, programlaması, her şey çok kolay. beş dakika içinde hepsini bitirebilirsiniz ve kullanımı da inanılmaz rahat. İster cep telefonunuzu açarsınız, ister şifreyle açarsınız. Fakat sizi <laughs> anahtardan tamamen kurtaracak. Hatta evinize ne zaman girdiğini bile öğrenebileceksiniz. Hatta uzaktayken bir şifre vereceksiniz ve o şifreyle evinizden içeri girebilecekler. Yani ürün inanılmaz bir kolaylık sağlıyor. Ben artık gerçekten bu fiyatlar çok komik kaldı, özellikle günümüz <laughs> enflasyon ortamında. Yani artık anahtar taşımak, şey yapmak, yani güvenlik açısından da inanılmaz, konfor açısından da inanılmaz. Hani fiyat performans olarak çok iyi. Ben dediğim gibi evde daha önceden de bahsetmişimdir. Evde parmak izlisini kullanıyorum. <laughs> Yazlıkta da şifresini kullanıyorum. İkisinde de inanılmaz rahatladım. Kesinlikle size de tavsiye ederim. Her şeyini kendiniz yapabileceğiniz bu ürün sayesinde anahtardan kurtulacak ve bana duacı olacaksınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yorumlara da bir şey soracaksınız, sorabilirsiniz. İyi günler dilerim.